Edinilen bilgilere göre olay, 15.30 sıralarında Keçiören ilçesi Çaldıran Mahallesi 529. Uncu sokakta bulunan 3 numaralı bir apartmanda meydana geldi, 2 numaralı daireden gelen sesler üzerine apartmanda bulunan komşular polis ekiplerine ihbarda bulundu, olay yerine gelen ekipler, anne Ayşe Ağa'nın mutfakta boyun ve sırt bölgesinden bıçaklanarak öldüğünü tespit etti. Ölen kadının eşi H.A. ve annesi Ü.A. ile yapılan görüşmede ise H.A. annesi ile birlikte saat 15 sıralarında ilaç yazdırmak için evden çıktıklarını, evde kızı Dilara A'nın olduğunu ancak saat 15.45'te eve geldiklerinde eşinin mutfakta kanlar içinde olduğunu, kızı Dilara'nın evde olmadığını ve bilgisinin olmadığını belirtti. İddialara göre, Dilara'nın bir erkek arkadaşı vardı, annesi görüşmelerini istemediği için kızına telefon vermiyordu ve kızı Dilara uyuşturucu kullanıyordu. Cinayetle ilgili soruşturma devam ederken, gelen yüksekten düşme ihbarı üzerine polis ekipleri Bağlarbaşı Mahallesi'nde Dilara A'nın inşaattan düşerek hayatını kaybettiğini belirledi.